Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Bugün sevgili koçlar için niyet ettim ve kapattım. Bakalım kahve fincanının içinde koçlarla alakalı neler var? Evet sevgili koçlar, şöyle bir baktığımda E harfi gördüm burada sanki. Adında ya da soyadında E harfi olan bir kişi olabilir. Sevgili koçlar, bir kere mutlu görünüyorsunuz. Bundan bahsetmek mümkün. Kendi hayatlarınızda böyle deli dolu bir enerjiye sahip olduğunuzu hissediyorum açıkçası. Bir her zaman söylerim, koçlar dobradır. Ve kahve fincanında da son derece yoğun bir enerji olduğunu ben mutlaka hissediyorum. Bu gelecek hafta özellikle koçlara bence gerçekten böyle dolu dolu gelecek olan bir hafta olacak. Aslında zamana takılmıyorsunuz. Bu hafta sizin için önemli olan bazı konular olacak. Ben öyle hissediyorum. Bu konular mesela sevgili arkadaşlar düzen olabilir. Zaten bir düzen kurmuş kişiler olarak gözüküyorsunuz ama genel bir yorum yapmak istiyorum. Çok fazla kişilere ayırmadan aldığım duyguya göre aslında bir yorum yapmak istiyorum. Ve aldığım duygu gayet güzel. Koçlar çok böyle hararetlidir. Mutluluğu da çok zirvede yaşarlar. Ve öyle bir hal olacağını hissettim açıkçası. Yoğun duygular, hararetli duygular. Bir de çok uçlarda yaşayan kişiler olduğunuzu hissediyorum ki bu hafta da böyle. Genel olarak hissedebildiğim aslında koçlar için bu şekilde. Bir de şöyle bir tekrardan baktığımda, yani dediğim gibi aslında kimseye benzemiyorsunuz. Sadece kendinize benziyorsunuz. Bir de kimseye de benzemek istemiyorsunuz. Kendinizden oldukça memnunsunuz. Ve çok farklı kişiler olabilir. Tabii ki de burada hayatları da dokunuyoruz bir nevi. Ve yorum yaparken bence siz de hissedeceksiniz yani o kişi olduğunuzu. Ama hani böyle sizin için tabii ki de bir ateş elementisiniz ve ateş gibisiniz gerçekten bu hafta, yani hissedebildiğim kadarıyla gerçekten ama güzel bir hafta olacak. Biraz konular var sizin için. Bu konularda hani dediğim gibi bir korumaya alacaksınız kendinizi ve sevdiğiniz bir kişiye. Ve çok fazla kimse size karışsın da şöyle yapsın böyle desin istemiyorsunuz.
Evet sevgili koçlar, tabağa geçtiğimde bir de tabakta şöyle bir inceleyelim. Bakalım burada neler var. Oldukça yine mutlu gözüküyorsunuz. Şen şakrak gözüküyorsunuz. Kahkahalarınız çınlıyor. Ve F harfi gördüm. Burada da tabakta da aslında hani böyle medeniyetler farklı farklı yerlere dağılmıştır ya, enerjiniz o şekilde dağılmıştır. İnsanlar sizi konuşuyor. Bundan emin olabilirsiniz. Ve siz öyle mükemmel kişilersiniz. İnsanlar sizi konuşuyor yani. Hani sizin gibi olmak istiyorlar ama hayata bakış açınız, özellikle enerjiniz benim çok hoşuma gitti. Yani hani bu enerjide bol hararet var diyebilirim. Çarpışma var ama bir sevgi de var. O yüzden bence bu mükemmelliğin ve konuşulmanın tadını çıkarın derim. Ön plandasınız mutlaka ve dediğim gibi aldığım enerji gayet güzel bir enerji sevgili koçlar. Ben Ayça. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi ve abone olmanızı da bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.